Merhaba arkadaşlar, ben Kaan, yeni bir videoda beraberiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle birlikte Spaceflight Simulator'da bütün galaksi oyunu nasıl ekleriz onu göstereceğim. Biliyorsunuz yaklaşık 2 yıl önce yaptığım bir videoda tüm güneş sistemini oyuna nasıl ekleyebileceğimizi göstermiştim. 1.5 sürümüyle gezegenlerin kayıt biçimi değiştiği için artık diğer gezegenleri oyuna ekleyemez olmuştuk. Ben de bunun üzerine bir araştırma yaptım. Diğer gezegenleri bir şekilde oyuna ekleyebilir miyiz diye. Sadece güneş sistemini eklemenin yolunu ararken bütün galaksiyi eklemenin yolunu buldum arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen bunun oyuna nasıl eklendiğine bakalım. Ondan sonra da oyuna nelerin eklendiğine ve nelerin değiştiğine değinelim. Bütün galaksiyi oyuna ekleyebilmek için öncelikle aşağıdaki linkten dosyayı indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra dosyalarım kısmına geldiğimizde burada indirme geçmişi kısmında dosyayı göreceksiniz. Zip dosyasını çıkarıyoruz. Dosyayı çıkarttıktan sonra elimizdeki dosyayı kopyalıyoruz. Bu dosyayı cihazımızdaki Spaceflight dosyalarına atmamız gerekiyor. Spaceflight dosyalarına erişmek için de yapacağımız şey şu. Cihaz hafızasına giriyoruz. Buradan Android Data Spaceflight Simulator'ı buluyoruz. Files diyoruz. Burada Custom Solar Systems diye bir tane klasör olacak. Buraya geliyoruz. Ondan sonra dosyamızı buraya yapıştırıyoruz. Ben daha önceden zaten yapıştırdığım için şu anlık yapmıyorum. Ve yapacağımız iş tamamen bu kadar. Artı bundan başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Şimdi tek yapmamız gereken oyuna girip test etmek. Tekrardan oyuna geçiş yaptık. Bakalım galaksimiz oyuna eklenmiş mi? Evet, hemen burada. Buradan siz ismini ayarlayabilirsiniz. Ben İngilizce olarak direkt Milky Way yazdım. Şimdi hemen bir oyuna bakalım. Gezegenlere bakalım daha doğrusu. Gelen yeni güneş sistemlerine bakalım. Oyunumuza aynı zamanda 4 tane yeni güneş sistemi de ekliyor diğer gezegenlerle birlikte. Uzaklaşmaya başladığımızda burada ilk başta Bennu asteroidi karşımıza çıkıyor. Mars. Burada Ceres var. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün ve Plüton'a kadar var. 2 tane daha asteroid eklemiş bize bu paket. Ceres ve Bennu asteroidleri. Bunları zaten uzaya biraz ilginiz varsa biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Onun dışında Güneş sisteminden de çıkabiliyoruz bu pakette. Görmüş olduğunuz gibi daha çok uzaklaşabiliyoruz ve bütün galaksideki bazı güneş sistemlerini görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Trappist 1 var burada. 2 tane daha güneş sistemimiz var. Eğer siz de isterseniz bu güneş sistemlerindeki herhangi bir gezegene gitme görevi yapabiliriz. İsteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi hemen mesela Trappist 1'e bakalım. Her güneş sisteminin de kendine özel gezegenleri var aynı zamanda. Şu şekilde yaklaşalım. Gördüğünüz gibi 7 tane daha gezegeni var Trappist 1 güneş sisteminde. Aynı zamanda diğer güneş sistemlerinde de birçok gezegen mevcut. Ayrıca arkadaşlar Spaceflight Simulator ve kanal hakkındaki bütün duyurulara, yine Spaceflight Simulator ve Kerbal Space programındaki bütün blueprintlerime ve yakın zamanda paylaşacağım videolardakiler ve daha fazlasını bulunduran rehber bölümünde Discord sunucumuzda yer alacak arkadaşlar. Siz de aşağıda açıklama kısmındaki linklerden Discord sunucumuza ulaşabilirsiniz.
Aynı zamanda yarın yeni bir Spaceflight videosu daha sizlerle birlikte olacak arkadaşlar. Yeni bir görev planlıyorum. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Şimdilik sizlere söyleyeceklerim bu kadar. Siz de herhangi bir sorunla karşılaşırsanız yorumlardan veya Discord'dan bana ulaşıp sorularınızı sorabilirsiniz. Neyse, o zaman bir videomuzun daha sonuna gelelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.